Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer oynuyoruz. iki saattir video çekiyorum ve yine kapandı. Bu üçüncü kapanış herhalde. Niye kapanıyor ben de anlamıyorum. Hafızam da yetiyor. Allah Allah. Neyse. Nasyonala girelim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Azerbaycan, o Fransa, Almanya'ya bak. Almanya değil mi? İsrail var. Dur. Ne yapacağım ben çok iyi biliyorum. İsrail'e koyacağız. Bir de beş sıfır çakılıyoruz. Bak bu sefer kapanmıyor. Gel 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 ya. Ee, şimdi İsrail'e koyacağız. Cenk. Cenk Tosun değil mi lan? Cenk Cenk Cenk. Oğlum şalım yapma, pres yap mal. Pres diyorum, sprint. Bas. Kaya kaya gidiyor. Dur lan. Oğlum Çağlar Söyüncü herhalde. Oğlum bak o kadar hava mı? Allah seni. Ayağlı götüne kayar. Nasıl? <laughs> Ayağlı götüne kayar. Cenk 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 Cenk. Sağ sol sağ sol yapıyor. Döndü. Çevirdi. O herkesin arasından sıyrıldı. Ne oluyor? Şöyle bir geçiş. Merih. Merih Demiral. Vurdu doksana. Koş, o topa koş, o topa koş. Uzan. Deniz, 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 deniz döndü, döndü, deniz, deniz, deniz. Deniz, sarı deniz. Şu şekil ve gol. Bu bir. Hadi bakayım İsrail. Teker teker koyacağım seni. Cenk aldı sandım, bilen mi? Dur oğlum Ali, Ali mi? Ana Ali la. La oğlum. Zuhun. Bu golü atarsan ben adam değilim. Yosef, Cenk. Cenk vurdu. Aman. Bakayım. İnşallah kapanmaz bize. Deniz. Kaleciye verdi. Kale. Lan kapıyorduk az daha. Beleş goldü. Ali. Ali sana gideyim. Kaya kaya gidiyorum. Kaya kaya gidiyorum. Dur lan. Heh, tamam. Caner. Kaleciyle bir golümüz yok mu? Allah belanı. Lan boş kale. Boş kale attım lan.
Kaleci ne diyor ki mal? <laughs> Jonathan otuz birinci dakikada atmış. Hadi Deniz. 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 Açıl oğlum. Deniz. Dur dur bir saniye. Ayal. Oo, sarı kart. Hadi serbest vuruş. Hep serbest vuruş istiyordum biliyor musun? Şuraya. Şut. Hadi lan. Elim kaydı o yüzden. Cidden. Deniz al şu topu. Çıktı. Oha ya. Çıkmadım oğlum. Kay lan şu topa. Sana kayarım var ya. Bir kayarım. İki buçuk. Dünya iki buçuk olur sana. Ömer, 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 Ömer. Sağ sol, sağ sol. Al oğlum oraya dönme. İrfan, İrfan, İrfan vurdu İrfan. Oğlum. Ömer, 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 Ömer. Ve bir bir Türkiye, İsrail. Şimdi elime düştü. Dur la bir saniye. Player stats var. Neyse boş ver ya. Kadroyu madroyu. Uzan, Yosef. Dur lan. Mal. Lan al şu topu. Aldım, aldım. Tamam, çok güzel. Cenk attı pasını. Yosef. Yosef. Aman. Deniz tamam, onlardan çıktı. Çık çıkmadım. Allah seni. Top bizde, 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 bizde. İrfan, İrfan kay ona. İrfan, İrfan Kayan, Kayanoğlu. İrfan Kayanoğlu. Kayaoğlu hadi. Oğlum yeneceğiz o kadar bak. La oğlum. La oğlum bak. Oğlum bak git. Cenk. Yosef. Çok güzel. Deniz'e attı. Deniz. Deniz. Döndü buradan bir gol şansı. Oy. Nasıl? Kaç dakika olmuş? Oğlum niye şarkı açıyorsunuz bu saat? De bu saatte de iyi şarkı olur. Uzan. Her şey uzanan. Deniz. Deniz bu sefer. Bu sefer at be. Bu sefer at be. At abi. Bu sefer at be den.
Cenk diyor ki gel kardeşim diyor. Al. Aldım sandım ama alamamışım. Ne? Bir şey yok. Tamam, bir şey oldu. Faul falan sandım. Vur gol. İşte bu İsrail. İ, gol, i. Soktu kodumun İsrail'i. Şimdi hmm. Dur la oğlum dur. Çağlar kaptı topu, adam yerde ama faul mual yok tabii ki de. İçeriye bir pas. Yosef topu kaptırmadı. Çok güzel. Yosef adamdır. Gerisi ne bileyim boşver. Orasını da sen <laughs> söyledin yani, ben mi söyledim? Bir falso. Oy! Gol sandım, Allah belanı vermesin. Kaç dakika? yedi dakika. Güzel. Şimdi Uzan denize attı. Deniz'i de saçından tanıyorum artık valla. Ve bir uf, şutu fazla kaçırdım. Herhalde gol olurdu. Kaleci yetişememiş zaten. Ufur. Uzan. Uzan. Her şey uzanan. Her şey. Oğlum oraya geçer diye döndüm. Bak al şu topu. Heh, Mert, Merih. Çok güzel. Cenk. Cenk döndü. Cenk aralardan sıyrıldı. Uf, efsane bir gol kaçtı be. Yosef. Aga be. Efso gol kaçtı. Yak yak. Ve maç bitti. Türkiye İsrail iki bir. Tak tak tak. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yazın. Bir de hangi takımlarla yazayım onu yazın. Neyse, başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.